Bugün sabahtan itibaren Heysel Pale on birde lojistik merkezi olarak biz burayı belediye beraber seçtik. Burada bütün yardımları burada topluyoruz. Burada paketliyoruz, eliyoruz. Kompartman kompartman ayırdık. Uyku tulumları, battaniyeler, erzaklar, koli gıdası lazım değil şimdilik. Ee, hanımlara yönelik e, temizlik, hijyen malzemeleriyle beraber burada kartonlaşıyoruz. Arkada paletlere bırakıp tırlara yükledip çıkartacağız. Yarından itibaren her şey yolunda giderse üç dört tır göndermeyi düşünüyoruz. Evraklarda sıkıntı çıkmazsa aynı zamanda başkonsolosla beraber hava yoluyla olması bizim için daha münasip, hızlı şekilde ulaştırabilmek için. Burada birçok dernek geldi. Dernekler çok güzel ama en önemlisi burada bizim bu yüzlerce gönüllülerin, bu yüzlerce gönüllülerin gelip kendi inisiyatiflerine gelip burada yardım etmeleri. Sabah ondan akşam sekize kadar altıda kapatıyoruz. Ama iki saat daha fazla kalacağız. Buradaki paketleme işini hızlı bir şekilde bitirebilmemiz için. Bugün biraz erkenden kapattık kapıları. Çok yoğun talep var. Yarın tekrar on ile beş buçuk arası araçları alıyoruz. on dokuz Şubat'a kadar, on dokuz Şubat'a kadar burası açıktır. Ondan sonra başka yöntemlere bakacağız. Şimdi bizim açıklamamız bu yönden. Aynı.
Sıkıntı ne var? Neye talep var en çok?
Şimdi en çok talep kartonlara talep vardı. E, plastiklere göndermemiz mümkün değildi. Teşekkür ederim. Birçok arkadaş, birçok e, vatandaşımız, esnafımız, şirketlerimiz e, bunu bize sağladılar. E, AFAD'dan ve konsolostan bize bir saat önce gelen bir başka bir açıklama vardı. Acilen konserve ürünleri lazımmış. İşte bu konserve ürünleri esnaflarımız, e, vatandaşlarımız temin edebilirlerse buraya getirip ona da ayrı bir paketleme yapacağız. Süt ve bakliyat şimdilik lazım değil. Önemli olan e, bizim için konserve ürünler lazım olacak. Şimdi hepimize teşekkür ederim. Siz değerli basın mensupları çok çok teşekkür ediyorum. Ayrıca e, bize bu imkanı sunup daha birçok e, platforma e, erişebilmemize sağladığınız için çok teşekkür ederim sizlere de.
Sevgili seyirciler, Brüksel Bölge Parlamentosu Milletvekili Şevket Temiz'i dinledik. Gördüğünüz gibi Belçika'daki Türkler büyük bir gönüllülük içinde toplanan yardımları burada paketliyorlar ve bütün e, bu toplanan eşyalar tek tek elden geçiriliyor ve güzel bir şekilde e, paketlenerek Türkiye'deki depremzedelere ulaştırılacak. Gerçekten Belçika'daki genç Türkler, genç kızlar, yaşlılar hepsi e, burada el ele verdiler. İmece usulüyle gördüğünüz gibi e, muhteşem bir birliktelik. Hani hep deriz ya, biz iri diri biriz. Evet, biz oyuz, biz Türküz. Avrupa'daki Türkler gerçekten e, Türkiye'dekileri e, unutmadılar. İşte görüyorsunuz, e, Ve gönüllü tırlar, bütün bu malzemeler yüklenerek hemen Türkiye yoluna çıkarılacak. Ee, gerçekten e, burada muhteşem bir dayanışma var. Ama tabii ki yardım deyince e, insanlarımız eline ne geçirmişse getirdiler. Tabii ki e, bunların düzenli bir şekilde tekrar elden geçirilmesi, tasnif edilmesi ve üzerlerine yazılması gerekiyor. Evet, işte bunu yapmamamız gerekiyordu. Maalesef evlerinde, bodrumlarında ne varsa buraya getirdiler. Maalesef bunların büyük bir bölümü büyük bir çalışmayı, imeceyi gerektiriyor. Lütfen yardımlarınız hijyenik olsun, yeni olsun. Çünkü bunlar bizim canlarımıza, kardeşlerimize gidecek. Lütfen bunu yapmayın. Ee, bunu yapmayın derken iki üç iş birden e, başımıza açmayınız. Görüyorsunuz bütün bu malzemeler e, burada böyle tek tek e, tasnif ediliyor, ayrıştırılıyor. Bütün bu gençler, evet bu genç kızlar gönüllülük esasına göre neler söylersin, ne yapıyorsun şu an?
Ay içim acıyor şu an. Çok üzgünüz ama yardım etmek için buradayız.
Evet, evet. Kolay gelsin. Gerçekten tebrik ederiz hepinizi. Ee, işte ülkeyle dayanışma bu. Biz iri diri bir bayrak altındayız. Görüyorsunuz genç kızlarımız, genç erkekler hepsi buradalar. Türkiye'deki acıyı bu şekilde paylaşıyorlar. Görüyorsunuz. Bütün bunlar tek tek tasnif ediliyor. Evet. Ne yapıyorsun? Seni tanıyabilir miyiz?
Merhaba abi. Bugün yardım etmeye geldik. Türkiye'ye doğru koli yollamak için sırt, yemek, bütün ihtiyaçları, ihtiyaçları karşılamak için.
Çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Gerçekten sevgili seyirciler, anlatılacak, ders alınacak çok şey var. Ee, burası başkent Brüksel'in Sergi Sarayı Atomium merkezindeki e, bu büyük e, merkezde hummalı bir çalışma var. Bütün e, bu çalışma e, Türkiye'deki o büyük iki depremde hayatlarını kaybedenlere ve e, ayakta kalanlara e, yardım için insanlarımız burada toplandılar. Evet, e, gördüğünüz gibi Ve sevgili e, Döne Sönmez burada, Brüksel Schaerbeek Belediye Meclis Üyesi. Sevgili Döne, burada neler oluyor?
Valla burada çok güzel bir dayanışma var Yusuf Bey. iki üç saattir ben de buradayım. Ben de e, halkla beraber yardım ettim. Kartonları koliledik falan. Çok güzel bir kenetlenmiş bir ruh var ama şunu rica ediyorum. Yardım gönderen herkesten lütfen ikinci el kıyafetlerini göndermesinler.
Evet.
Ve tuvalet gönderen oldu. O şey gönderen oldu. Topuklu ayakkabı gönderen oldu. Bunları gönderip acil ihtiyaç.
Yani Türkiye'de kar var, yağmur var, çamur var.
Acil.
Kışlık malzemeye ve battaniye, çadıra, e, uyku tulumuna, değil mi?
Evet. Mont, kışlık çocuk bezi, temizlik malzemesi ihtiyaçları var.
Bunlara ihtiyacımız var.
Şampuan, diş fırçası, diş macunu. Yani e, acil olan ilk yardımda ne kullanıyorsak
Yani yavaş yavaş konserve gıda maddelerine ihtiyacımız var.
ona da geçtik. Evet, e, yarın bir dernekle anlaştık. O getirecek sağ olsun.
Evet.
E, yemeğe hazır gıdalar, çabuk tüketilebilecek gıdalar.
Evet.
Hepsi konserve de olsun. Ama lütfen kendinize layık görmediğiniz şeyleri buraya göndermeyin. Lütfen, lütfen, lütfen.
Lütfen. Evet. Sevgili seyirciler, Brüksel Schaerbeek Belediye Meclis Üyesi Döne Sönmez'i dinledik. Ee, sizlere buradan aktaracaklarımız e, şimdilik bu kadar. Ama şunu ifade edelim ki bu gördüğünüz hummalı çalışmanın ötesinde para yardımları da Türkiye'ye e, akıyor. Gördüğünüz gibi e, bütün e, burada tek tek elden geçiriliyor bütün bu yardımlar. Ama maalesef bunların büyük bir bölümü çöpe gidecek. Lütfen çöpe gidecek eşyalarınızı Türkiye'ye göndermeyiniz. Evet. Brüksel'den sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.